Bir çocuk görseniz tek eliyle bir treni çekiyor. Hemen dersiniz ki bu treni çeken bu çocuk olamaz. Çünkü bu treni çekmek için gereken güç bu çocukta yoktur. O halde benim göremediğim başka bir kuvvet olmalıdır. Bu çocuk sadece o kuvvetin bir perdesidir. Sizlere bu muhakemeyi yaptırtan şey sebeple netice arasındaki dengesizliktir. Bu misaldeki çocuk sebeptir. Treni çekmesi ise neticedir. Sebebin gayet zayıf ve aciz olması, neticenin meydana gelebilmesi içinse büyük bir kuvvete ihtiyaç duyulması, o sebebi faillik makamından kovar ve başka bir failin varlığını ispat eder. Sizler bu kuvvet sahibini bizzat görmeseniz de varlığından şüphe etmezsiniz. Çünkü icraatı göz önündedir. Acaba şu alemde bundan daha hayret verici işler olmuyor mu? Elbette oluyor. Hem de daha ilginçleri. Küçücük tohumlardan dağ gibi ağaçlar çıkıyor. Ağaçların kupkuru dallarına renkleri farklı, tatları farklı ve şekilleri farklı meyveler takılıyor. Simsiyah toprak adeta bir kazan oluyor ve içinde her türlü sebze pişiriliyor. İnsanın bütün hayat macerası ve öğrendiği her şey hardal tanesi kadar küçük olan hafızasında kaydediliyor. Bir damla sudan insan yaratılıyor. Evet, saymakla bitiremeyeceğimiz kadar harika işler her zaman gözümüz önünde yaratılıyor. Neticeleri meydana getiren sebepler gayet adi, aciz, basit, cansız ve fakir iken onlardan meydana gelen neticeler gayet sanatlı, hikmetli ve kıymetli oluyor. İşte bu hal ispat eder ki bu neticeleri yaratan bu sebepler değildir. Bilakis bu işleri yapan Allahü Teala'dır. Sebeplerse sadece Allah'ın kudretine birer perdedir.